Ben en son sana araba alacaktım. Ne yaptın o işi?
Aa, yetiremedim, gidelim çekemedim.
Ne oldu?
Ağrı girmiş.
Ne oldu, iyi misin?
Ah, dur oturayım biraz.
İyi misin? Dur bekle, hemen 112 arıyorum, bekle.
Hiç dur, dakika dakika.
Alo, 112 mi? Kardeşime bir şey oldu şu anda.
Merhaba, çok geçmiş olsun.
Merhaba doktor hanım, teşekkürler.
Ben hastamız hakkında bilgi vermek için geldim. Hastamızın kalbi kısa bir süreliğine durmuştu. CPR yaptık, şu an durumu stabil.
Çok teşekkürler doktor hanım. Çok teşekkürler.
Rica ederim, çok geçmiş olsun. İyi günler.
Teşekkürler.
Merhaba, bugün kendinizi nasıl hissediyorsunuz acaba?
Aa, yok doktor hanım, sağ olun, sizin sayenizde çok iyiyim.
Rica ederim. Test sonuçlarınız temiz çıktı. Durumunuz da stabil gözüküyor. Eğer kendinizi iyi hissediyorsanız bugün sizi taburcu edebiliriz.
Doktor hanım, çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Rica ederim.
Çok teşekkürler doktor hanım.
Rica ederim. Kendinize iyi bakın. İyi günler.
3 önce neler oldu öyle ya?
Ah, vallahi hiç sorma, ucuz atlattık doktor. Allah doktordan şükürler olsun doktor kurtardı bizi.
Doktor çok iyiydi.
Doktor bu kadar iyi olmasaydı vallahi şu anda gideceği gibi şu an burada olamazdı. Ne güzel birlikte görüyoruz.
Hasta eksi oldu. Ölüm saati 14.10.
Doktor hanım, kardeşimin durumu nasıl?
Hastanemize geldiğinde zaten kalbi durmuştu. Elimizden gelen her şeyi yaptık gerçekten. Ne yazık ki kardeşinizi kaybettik.
Nasıl yani? Öldü mü lan seni?
Başınız sağ olsun.